Nadir hastalıklara dikkat çekmek, hasta ve yakınlarının yaşadıkları sorunlara akılcı, pratik, kalıcı çözümler üretmek ve bu çözümlerin hayata geçirilmesine yardımcı olmak amacıyla Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde kurulan Nadir Hastalıklar Öğrenci Topluluğu Nadiran tarafından birinci Nadir Hastalıklar Kongresi düzenlendi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan, Nadir Hastalıklar Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürümüz Profesör Doktor Fatma Tuğba Eminoğlu, Tıp Fakültemiz öğrencileri ve farklı illerden öğrencilerin katılımıyla Morfoloji Binası Ordinarius Profesör Doktor Abdülkadir Noyan Konferans Salonu'nda düzenlenen kongre, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar konuşmasının başında nadir hastalıkların çok önemli bir konu olduğuna vurgu yaparak Nadir Hastalıklar Uygulama ve Araştırma Merkezi Nadir'in kuruluş süreci hakkında bilgi verdi. Ünüvar, gezen herkesin çok beğendiği Nadir'in Türkiye'deki nadir hastalıklar merkezleri arasında müstakil binaya sahip tek merkez olduğunun altını çizdi. Nadir'le ilgili sürekli yeni adımlar attıklarını ve atmaya devam edeceklerini kaydeden Ünüvar, İnşallah sizler daha da ileriye götüreceksiniz ifadesini kullandı. Rektör Ünüvar, nadir hastalıkların daima insanlığın gündeminde yer alacak bir konu olduğuna dikkat çekerek öğrencilere olayı sadece medikal yönüyle değil, iletişim, sosyal, psikoloji ve toplumsal psikoloji yönüyle de değerlendirmeleri tavsiyesinde bulundu.
Nadir hastalıklar daima insanlığın gündeminde olacak bir konu. Olayı sadece medikal yönüyle de değerlendirmeyin. Mutlaka işin iletişim ayağını, sosyal ayağını, psikolojiyi, toplumsal psikolojiyi mutlaka göz ardı etmeden adımlar atın. Sesinizi daha çok duyurun. Daha çok duyuralım. Hep beraber duyuralım.
Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan ise nadir hastalıkların gün geçtikçe daha sık konuşulduğunu ancak nadir hastalıklar konusunda daha kat edecek çok yol olduğunu belirterek bunların da bu tür etkinliklerle olgunlaşacağını dile getirdi. Nadir Hastalıklar Öğrenci Topluluğu Başkanı Melike Tun da topluluk olarak ilk büyük çaplı etkinliği gerçekleştirmenin gururunu yaşadıklarını ifade etti. Tun, fakülte yıllarında farkındalık ve tecrübe kazanarak ulaşabildikleri herkese bu bilinci kazandırmayı, nadir yaşamlara dokunmayı hedeflediklerini vurguladı. Programda Üniversitemiz Öğrenci Konseyi adına Başkan Yardımcısı Ekrem Akova da bir konuşma yaptı. Açış konuşmaları sonunda Nadir Hastalıklar Öğrenci Topluluğu yöneticileri tarafından Ünüvar ve Aycan'a teşekkür belgesi ve çiçek takdim edildi. Profesör Doktor Özgür Demir'in endokrin ve metabolizma hastalıkları yaklaşımıyla nadir hastalıklar başlıklı sunumuyla devam eden kongrenin ilk oturumu soru cevap bölümüyle sona erdi. Rektör Ünüvar, verilen arada fuaye alanında kurulan standları gezdi, öğrencilerle sohbet ederek anı fotoğrafı çektirdi.